Herkese merhabalar, Bitcoin Bilir kanalına hoş geldiniz. Ben Ertuğrul. Bu videoda sizlere oyna kazan türünde yer alan Crazy Defense Heroes oyunundan bahsedeceğim. Bu videoda oyuna nasıl gireriz ve nasıl sadece ufak fee ücretleri ödeyerek kazanç sağlarız, bu konulara birlikte bakacağız. Videonun sonuna kadar izleyip düşüncelerinizi ve sorularınızı yorum olarak belirtebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden kısaca oyunu özetleyip hemen Tower Token kazanmak için yapmamız gereken şeylere birlikte bakalım. Oyunumuz mobil cihazlardan veya bilgisayar üzerinden emülatör uygulamaları sayesinde oynanabilen bir kule savunma oyunu. Bu videoda ben size bilgisayar üzerinden BlueStacks emülatörü aracılığıyla göstereceğim. Siz aynı işlemleri Android veya iOS cihazlarınızdan da gerçekleştirebilirsiniz rahatlıkla. Oynaması ve kazanması oldukça basit. Oyunun yakında tamamen blockchain entegreli versiyonları da çıkmış olacak. O yüzden şimdiden buraya yoğunlaşmakta ve takip etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, BlueStacks'e indirdiğim oyunumu açtım. Buradan sonra siz de aynı işlemleri videoyu takip ederek mobil cihazlarınızdan da yapabilirsiniz. Öncelikle hesap oluşturmamız gerekiyor. Hesap oluşturmak için oyunumuzu açtıktan sonra sağ üst taraftaki ayarlar bölümüne geliyoruz ve buradaki oturum aç bölümüne tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza üç adet seçenek çıktı. İstersek Google hesabımızı direkt olarak bağlayıp oynayabiliyoruz. İstersek e-posta adresine tıklayarak buradaki kaydol bölümünden istenilen bilgileri girerek kayıt olabiliyoruz. Son olarak da telefon ile kayıt olma seçeneğimiz bulunuyor. Hangi seçenekle hesap oluşturmak istiyorsanız onu seçerek hesabınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi ben kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, hesabımı açıp giriş yaptım. Şimdi oyun içerisinde yapacağımız işlemler şu anlık bu kadar. Şimdi de oyun sitesine gidip orada yapmamız gereken işlemleri göstereceğim size. Oyunumuzun sitesine geçiş yaptık. Siz de bu videoda kullandığım bütün linkleri videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Siteye girdikten sonra ilk olarak burada bulunan Tower Kazan bölümüne tıklamam gerekiyor. Ardından buradaki C D H kullanıcı kimliğini gir bölümüne az önce oyun içerisinde açtığım hesabı kullanarak giriş yapacağım. Burada da gördüğünüz gibi oturum açma seçeneğimi tekrardan soruyor. Ben Google hesabım ile bağlantı sağladığım için Sign in with Google diyerek devam ediyorum. Hesabıma giriş yaptıktan sonra burada gördüğünüz gibi bir cüzdana bağlı değilsiniz uyarısı verdi. Buna onayla deyip devam ediyorum ve ardından cüzdan bağlama işlemlerimi gerçekleştireceğim. Cüzdan bağla kısmında öncelikle MetaMask cüzdanına ve MetaMask cüzdanımızda Polygon ağının ekli olmasına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. MetaMask cüzdan kurulumunu ve ağ ekleme işlemlerini bilmiyorsanız şu an kartlarda çıkan video sayesinde bu konuda da bilgi sahibi olabilirsiniz. Hemen cüzdanımı bağla deyip ardından bağla seçeneğine tıklıyorum ve MetaMask'ime gelen işlemi onaylıyorum. Ardından gördüğünüz gibi cüzdanım bağlandı. Zaten oyun hesabımı da bağlamıştım.
Son olarak da cüzdan ve oyun hesabımızı eşleştireceğiz arkadaşlar. Bu eşleştirme işlemini tek bir seferliğine yapabiliyoruz. Sonradan cüzdan adresimizi değiştiremiyoruz. Bu konuya da dikkat etmenizi öneririm. Cüzdan ve kullanıcı kimliğini bağla diyerek onayımı verip bağlama işlemini gerçekleştiriyorum. Evet arkadaşlar, kurulum başarılı bildirimini de aldık zaten. Ardından tekrardan Tower Kazan bölümüne geliyorum. Ufaktan kazanç konusuna gelelim. Oyunda iki adet farklı etkinlik bulunuyor arkadaşlar. Birincisi burada gördüğünüz günlük ödüller olarak adlandırılan oyun içerisinde günlük olarak yıldız toplayarak sandık açıyoruz ve sandığı oyun içerisinde açtıktan sonra internet sitesine gelip buradaki aktif olan bölüme tıklıyoruz ve ufak bir fee ücreti ödeyerek Tower token'ımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tower token ödülleri her gün artarak devam ediyor. İlk gün bir tane alıyoruz. İkinci gün iki tane alıyoruz. Her gün girip tamamlamam gerekiyor. Eksik bir gün bırakırsanız takvimin sonundan eksilerek ödülleriniz de azalıyor arkadaşlar. Yani tamamen bunu her gün girip yaparsanız tam olarak ödüllere sahip olabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu günlük ödüle N F T ödülleri de eklediler arkadaşlar. Yani her haftanın sonunda bir adet de N F T kazanabiliyor olacağız. Oyundan kazandığımız ödüller hemen cüzdanımıza gelmiyor arkadaşlar. Örneğin Mart ayı boyunca buradaki ödülleri topluyoruz ve oyun içi bakiyesi olarak ekleniyor arkadaşlar. Oyun içi bakiyesi olarak eklendikten sonra diğer ayın ortasında, yani Mart ayında yaptıysanız Nisan ayının ortasında ödülleriniz cüzdanınıza otomatik olarak airdrop usulüyle dağıtılıyor. Zaten üst tarafta da Tower Token'ın hem oyun içi bakiyesi olarak hem de cüzdanınızdaki bakiye olarak görebiliyorsunuz. Öncelikle oyun bakiyesi olarak burada birikiyor. Ardından diğer ayın ortasında cüzdanımıza oyun tarafından airdrop olarak yollanıyor. Şimdi de oyuna dönüş yapalım ve günlük sandığımızı açmamız için gereken işlemleri göstereyim arkadaşlar. Oyunuma geldim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi harita üzerinde savaş alanları bulunuyor arkadaşlar. Buralarda ilerleyerek her tamamladığımız bölüm başına üç adet yıldız kazanıyoruz. Bu yıldızlar on altı adet olduğu zaman günlük yıldız sandığımızı sandıklar bölümünden geçip burada görüyorsunuz zaten yıldız sandığını açma hakkı elde ediyoruz arkadaşlar. Toplamda altı maçta hepsini eksiksiz tamamlarsanız sandıklar bölümündeki yıldız sandığını açmaya hak kazanıyorsunuz. Günlük on altı tane yıldızımı topladım ben zaten. Aç diyorum. Sandıktan da bize oyun içi ödüller veriyor ekstra olarak zaten. Yıldız sandığını açtıktan sonra tekrardan oyun sitesine dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Oyun sitesine döndükten sonra buradaki aktif olan butona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra MetaMask cüzdanımda bir onay penceresi açıldı. İmzamı veriyorum arkadaşlar. İmzamı da verdikten sonra bu ödülü toplayabilmek için Polygon ağında Matic bulunması gerekiyor. Fee ücretlerini ödemem gerekiyor çünkü. Gördüğünüz gibi fee ücretleri de oldukça düşük seviyelerde arkadaşlar. yirmi otuz centlik bir miktara denk geliyor. Yani fee ücretini onayımı verip işlemimin gerçekleşmesini bekliyorum. İşlemim arka planda onaylandıktan sonra ilk günkü ödülümü aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk gün ödülüm olarak bir tower'lık bir bakiye aldım. İkinci gün tekrardan bunu yaptığım zaman iki tane daha tower token alıyor olacağım ve toplam bakiyem, oyun içi bakiyem daha doğrusu üç olacak. Bu oyun içi bakiyem burada Mart ayı boyunca bir iki olacak ve ödülleri Nisan ayının ortasında oyun airdrop olarak benim Polygon ağındaki cüzdanıma yolluyor olacak arkadaşlar. Birinci etkinliğimiz bu şekildeydi. Aynı zamanda ikinci bir etkinliğimiz daha bulunuyor arkadaşlar. İkinci etkinliği göstermek için oyuna geçiş yapıyorum tekrardan. Bu arada bu tower token toplama işlemlerini tek bir hesapla yapmanız şart değil arkadaşlar. İsterseniz birden fazla hesap açarak da kazancınızı rahatlıkla arttırabilirsiniz. İkinci bir etkinliğimiz olduğundan bahsetmiştim. İkinci etkinliğimiz de bir nokta sekiz milyon adet Tower Token'dan oluşuyor. üç adet ödül havuzumuz var toplamda arkadaşlar. Bu ödül havuzlarına dahil olabilmek için oyun içindeki hesabımıza tecrübe puanı kasmamız gerekiyor. Yani hesabımızı level atlatmamız gerekiyor. Üst tarafta gördüğünüz gibi benim şu an yeni açtığım hesabın seviyesi iki arkadaşlar. Ve ikinci seviyeye ulaşabilmek için ise toplamda bin beş yüz tecrübe puanı kazanmam gerekiyor. Şu an ben altı yüz elli tane toplamışım. Toplamda Mart ayı içerisinde üç yüz on beş bin tecrübe puanı kasarsanız birinci, dört yüz elli bin tecrübe puanı kasarsanız ikinci ve son olarak da bir ay içerisinde altı yüz bin tecrübe puanı kasarsanız üç havuzdaki ödüllerden de faydalanabiliyorsunuz. Yine bu ödüller de ay bitiminden sonra diğer ay içerisinde dağıtılıyor oluyor arkadaşlar. Günlük Star Chest etkinliği gibi oyun içi bakiyesi olarak geliyor. Diğer ayın ortasında da cüzdanlarımıza aynı şekilde dağıtımı gerçekleşiyor. Tecrübe puanı kazanma ödülünde ulaşmamız gereken level'ları detaylı olarak gösteren bir tane tablo bulunuyor. Onu da göstereyim hemen. Evet arkadaşlar, tablomuzu açtık. Gördüğünüz gibi bir level'da sıfır tecrübe puanıyla yani X P ile başlıyoruz. yirmi ikinci level'a geldiğimiz zaman totalde üç yüz on altı bin üç yüz tecrübe puanı toplamış oluyoruz. Yani Mart ayı içerisinde sıfırdan yirmi iki level'a kadar hesabınızı kasarsanız birinci ödül havuzundan faydalanabiliyorsunuz. Sonrasında ise ikinci havuz için dört yüz elli bin tecrübe puanı kazanmamız gerekiyordu. Onun için de yirmi altı bin ve son olarak da tüm ödüllerden faydalanabilmek için altı yüz bin tecrübe puanı kazanmamız gerekiyordu. Bunun için ise otuz level'a kadar hesabımızı kasmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. İkinci ödülümüz de bu şekilde. Videoda gerekli olan bilgileri aktardığımı düşünüyorum. Günlük ödülleri alırken bazen sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu sorunlar genelde geçici oluyor. Özellikle mobil cihazlardan claim yaparken çok sorun çıkıyor arkadaşlar. Bilgisayardan ödülleri almanızı öneririm. Aynı zamanda günlük ödülünüzü toplarken hata alırsanız hesabınızdan çıkış yapıp geri girmek ve Polygon ağındaki R P C bilginizi değiştirmek de bu sorunlara genelde çözüm olabiliyor arkadaşlar. Yine oyun hakkında sorunlarınız olursa çekinmeden yorumlarda belirtebilirsiniz. Yakın zamanda oyunun diğer versiyonları da çıkıyor olacak. Yani serüvenin başlarında olduğumuzu söyleyebilirim. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bize destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.